Herkese merhaba. Bu videoda sizinle if else'i öğreneceğiz. Hadi gelin başlayalım. Burada artık yeni bir package'a geçiyorum ve adına ders 09 if diyorum. Şimdi buradan yeni bir class açacağım. Class'ımın adı da C01 olsun şimdilik. Bir main'imizi oluşturduk. Büyütüyorum ve başlayalım. Şimdi siz de bu konuya başlamadan önce karşılaştırma operatörlerini tekrar etmek istiyorum. Çünkü if else'lerde bunları çok fazla kullanacağız. Bizim birçok karşılaştırma operatörümüz vardı. Şimdi bunları bir tekrar edelim. Eğer ki eşit eşit ifadesini görüyorsak bu eşit mi diye bir soru sorar aslında. Eşit mi? Eğer ki biz, hatta bunu şöyle yaparsam çok daha güzel olacak. Eğer ki biz ünlem eşittir koyarsak bu da eşit değil mi diye bir soru sorar. Eşit değil mi diye bir soru sorar. Şöyle yapalım, daha simetrik dursun. Ondan sonra şu büyük eşit mi demek. Büyük eşit mi? Şu küçük eşit mi demek. Tabii ki sadece büyük işareti varsa büyük mü, küçük işareti varsa küçük mü diye söyleyebiliriz. Sonra bizim iki tane operatörümüz vardı. OR ve AND operatörü. AND operatörünü şu şekilde, OR operatörünü de şu şekilde olmadı pardon. Şu şekilde kullanıyoruz. Ve demek veya demek. Eğer ki biz istediğimiz koşulların hepsinin gerçekleşmesini istiyorsak ve'yi kullanacağız. Ama sadece bir tanesi bile bizim için yeterliyse veya'yı kullanacağız. Şimdi bunları gördükten sonra artık örneklerimize geçebiliriz. Buraya geldim. Dedim ki ilk örneğim şu olsun. Verilen bir sayı eğer 20'den büyükse ekrana büyük yazdırın. Ekranda büyük yazısı çıksın. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bakın bir eğer ifadesi var. 20'den büyük mü değil mi? Değil mi? Bizim bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bir tane sayı değeri oluşturalım. Diyelim ki integer sayı eşittir 10 olsun. Şimdi ben bu sayı değerini kontrol edeceğim. İşte burada artık if else'e giriyoruz. If diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Sonra kontrol mekanizmamızı yazıyoruz. Diyoruz ki sayı değeri büyük mü 20'den? Eğer 20'den büyük ise ne yazdıracak? System out println içinde büyük yazdıracak. Değil mi? Değilse, değilse için herhangi bir bilgi vermediğim için şu an bunu düşünmüyoruz. Birazdan oralara da geleceğiz. Şu an tek koşulum şu. 20'den büyükse büyük yazdır. Değilse değilse için herhangi bir bilgi vermediğim için biz şu an değilsesiyle uğraşmıyoruz. Peki çalıştıralım bakalım ne göreceğiz ekranda.
Tabii ki hiçbir şey çıkmayacak. Çünkü bizim koşulumuz çalışmadı. If'in olayı şu. Bu parantez içi eğer true dönerse işte o zaman if'in body'sindeki yaptığımız işlem neyse o çalışır. Yani şuranın true olması gerekiyor ki body çalışsın. If'in koşulu bu. Eğer burası true değilse kod aşağı doğru devam eder. Aşağıda bir şey varsa o işlemi yapar. Yoksa da biter. Burada herhangi bir şey olmadığı için kodumuz bitti. Bakın ekranda hiçbir şey yok. Niye? Çünkü if çalışmadı. Burası true dönmedi. Şimdi gelin burayı true döndürelim. Mesela buradaki sayımız 30 olsun. Biz biliyoruz ki 30 20'den büyük ve onu kontrol ediyoruz. Diyoruz ki sayı değeri 20'den büyük mü? Yani 30 20'den büyük mü? Cevap ne? True. True döneceği için if'in body'si çalışacak ve biz ekranda büyük yazısını göreceğiz. Bakın büyük sonucunu gördük. If'in en basit örneği, ilk örneği bu. Yani if'in içi çalışıyorsa body'si de çalışır. If'in içi çalışmıyorsa yani false dönüyorsa body'si çalışmaz. Bu ilk kuralımızdı. Şimdi gelin değilseli bir örnek yapalım. Diyelim ki mesela verilen bir sayı, şuraya yapalım. Verilen bir sayı 20'den büyükse ekrana büyük yazdırın. Değilse, tabii burayı yorum satırını almam lazım. Değilse 20'den büyük değil yazdırın. Yani iki tane koşulum var. Ya 20'den büyük ya da 20'den büyük değil. Hemen onu da yapalım. Diyorum ki if. Şimdi burada bir tane aslında farklı bir değişken oluşturalım. Sayı 2 olsun bu değişkenimizin adı. Tabii integer sayı 2 eşittir. Mesela şimdilik bu 50 diye yazalım. Ve şimdi sayı 2 üzerinden bu örneği yapıyorum. Diyorum ki sayı 2 değeri büyük mü 50'den? 50'den büyükse, pardon 20'den büyükse geliyorum system out println içinde diyorum ki büyük. Peki değilse, bakın değilse işte o burada else yazıyoruz. Buraya geliyoruz. If'in tam bitimindeki paranteze. Else yazıyoruz. Yine parantezimizi açıyoruz. Burada herhangi bir koşul aramıyoruz. Zaten koşulumuz buranın olmaması durumu. If çalışmıyorsa else çalışacak. Else'in içine gelip system out println içi de diyoruz ki 20'den büyük değil. Şimdi bu kod nasıl çalışıyor? Geliyor, sayı 2 değerini gördü. Hemen gidip kontrol ediyor. Sayı 2 değerinin 50 olduğunu görüyor. 50 20'den büyük mü? Evet, 50 20'den büyük. Yani if çalıştı. If çalışınca if'in body'si de çalışıyor. Else çalışır mı? Else çalışmaz. Else if'in çalışmadığı durumda çalışır. Buraya yorum satırıyla belirteyim. If'in çalışmadığı durumda çalışır.
Şimdi burada çalışacağı için 50 20'den büyük olacağı için biz ekranda büyük yazısını göreceğiz. Tabi burası da büyük olduğu için buradan da bir büyük yazısı gelecek. Yani biz ekranda iki tane büyük yazısı göreceğiz. Bakalım. Bakın iki tane. Şu ilkinden, şu ikincisinden. Peki bu ikinci değeri ben 50 değil de yine 10 yapayım. 10 20'den büyük olmadığı için if çalışmayacak, else çalışacak. Yani 20'den büyük değil çıktısını göreceğiz. Çalıştırıyorum. Bakın 20'den büyük değil sonucunu gördük. If else'in çalışma mantığı da bu. Eğer if'in içindeki koşul çalışmazsa işte o zaman else devreye giriyor. Else şu koşulun dışındaki her şeyi kapsar. Tamam mı? Yani 20'ye eşit olmaması durumunda kapsar. Sayı tam 20 olsaydı yine bu else durumu çalışacaktı. Çünkü 20 20'den büyük mü? Hayır. 20 20'den büyük değil. Burası false dönecek. Burası false döndüğü için else çalışacak. Çalıştırıyorum. Yine 20'den büyük değil sonucunu görmüş olduk. Şimdi gelelim üçlü durumlara. Yani if, else if ve else. Yine bunu aynı örnek üzerinden gideceğim. Diyelim ki bize verilen bir sayı, şöyle şuradan alayım. Bize verilen bir sayı eğer 20'den büyükse ekrana büyük yazdırın. 20'ye eşitse, şuraya yazalım. 20'ye eşit ise ekrana 20'ye eşit yazdırın. Büyük ve eşit değilse, değil mi? O zaman sayı 20'den küçüktür. Yani hem 20'den büyük değil hem 20 değil. O zaman 20'den küçüktür. Büyük veya eşit değilse de biz ekrana küçük sonucunu yazdıralım. Küçük yazdırın. Tamam. Gelelim burada. Bunu da tekrar yapalım. Bir tane sayı 3 değişkenimiz olsun. Tabii yine integer. Ve buraya gelip sallıyorum. Şimdilik 35 diyelim. Şimdi 3 tane şeyi kontrol edeceğim ben burada. If diyorum. Benim sayı 3 değerim büyük mü 20'den? Eğer 20'den büyükse ne olacak? System out println içinde diyeceğiz ki büyük. Şimdi ikinci bir koşulum var ve üçüncü bir koşulum var. Yani direkt buraya gelip else diyemem. Else buranın çalışmadığı tüm durumlarda çalışır. Ama 20 sonuçta eşit bir sayı ve buradan onu da istiyor. O yüzden else if diyoruz. Geliyoruz, bir koşul daha yazıyoruz. Diyoruz ki sayı 3 20'ye eşit mi? Eğer ki 20'ye eşitse o zaman system out println içinde diyoruz ki 20'ye eşit. Son artık kalan ihtimallerde else'in içine giriyor. Buraya da herhangi bir koşul yazmama gerek yok. Direkt system out println içinde küçük yazabiliriz. Şimdi Java burada nasıl çalışıyor? Şöyle çalışıyor. Geldi.
43. satıra. Sayı 3 değerini gördü. Geldi baktı sayı 3 35. 35 20'den büyük mü? Evet, 20'den büyük. O zaman if'in içi true oldu. True olduğu için de if'in body'si çalıştı. Body'si çalışınca da biz büyük yazısını ekranda göreceğiz. Devamına bakmaz arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü bunların üçü de birbirine bağlı. Biri çalışmadığında diğeri çalışır. Kendi kafalarına göre hareket etmezler. O yüzden ben bunu şu şekilde kontrol ediyorum. Burası çalışırsa devamını zaten çalışmayacak ve ekranda büyük yazacak. Diyelim ki benim sayım 35 değil de 15 olsun. O zaman da şöyle. If'i kontrol etti. 15 20'den büyük mü? Hayır. False döndü. If'in dışına çıktı. Else if'e geldi. Else if'te şunu kontrol ediyor. 15 20'ye eşit mi? Hayır. Else if de çalışmadı. O zaman else geliyor ve küçük cevabını yazdırıyor. Çünkü bir sayı zaten 20'den büyük değilse ve 20'ye eşit değilse demek ki 20'den küçüktür. Şimdi çalıştıralım. Ekranda en sonda küçük yazısını göreceğiz. Bakın küçük yazısını gördük. Eğer 20 yapsaydık burayı 20'ye eşit yazısını görecektik. Bakın 20'ye eşit yazısını gördük. Aslında if else konusunun özeti bu. Sadece if yazabiliriz. If else if yazabiliriz. Ya da if else yazabiliriz. Tamam mı? Birden fazla koşulumuz varsa biz bunları else if'lerle halledebiliyoruz. Yani buraya bir tane if, 5 tane else if, en sonunda da else yazabiliriz. Tamam mı? Else if'in bir sınırı yok. Ama if'in altına if'le bağlantılı farklı bir if yazamayız. Ya da 5 tane else yazamayız. Else zaten olmayan tüm durumları kapsıyor. Tamam mı? Bağımsız if'ler var. Bu şekilde onlara da bir örnek vermek istiyorum. Mesela diyorum ki sayı, hatta örneğimizi yazalım. Eğer ki sayı 20 ise ekrana işte sallıyorum A yaz. Eğer sayı 30 ise ekrana B yaz. Bunu çoğaltabiliriz. İşte eğer sayı sallıyorum 50 ise ekrana C yaz dedik. Şimdi bunu şu şekilde kontrol edebiliriz. Geliriz deriz ki if, çünkü eğeri gördük. Sayı 20'ye eşit mi? Bir tane de şurada bir sayı değişkeni oluşturalım. Sayı 4 olsun bu da. Şöyle yapalım. Integer sayı 4. Geldim ve mesela şimdilik 20 diyelim buna. Geliyorum diyorum ki sayı 4 eşit mi 20'ye? 20'ye eşitse ben ekrana ne yazdıracağım? System out println içinde A yazdıracağım. Peki. Sonra bu if'ten çıkıyorum. Artık işim bitti bu if'le. Farklı bir if yazıyorum. Diyorum ki sayı 4 eşit mi 30'a? Eşit ise 30'a ekrana ne yazacak? B yazacak. Aynı şekilde bunu yine şöyle kopyalayıp şuraya yapıştırabiliriz. Sayı 4 eşitse 50'ye ekrana C yaz diyoruz. Bu şekilde farklı farklı birbirinden bağımsız, şöyle şunları ayırayım. 3 tane, 5 tane, 10 tane de if yazabilirsiniz. Bu normalde istemeyeceğimiz bir şey. Bazen mecbur kalabiliyoruz ama normalde bu istemediğimiz bir durum.
Ama bu şekilde de if'ler yazılabilir. İşte böyle olduğunda burası ve burası birbirinden bağımsız kontrol mekanizmaları. Yani burası çalışıyorsa burası çalışmaz ya da burası çalışırsa işte şu olur bu olur gibi bir şey yok. Buraya bakar, devam eder, buraya bakar, devam eder, buraya bakar. Çalışıp çalışmamasıyla hiç ilgilenmez. Sayı 4 değeri diyelim 20. Geldi buraya baktı. 20 eşitse A yazar. Buraya bakar. 30 işte 20 30 eşit mi? Değil. B yazmaz. İşte 20 50'ye eşit mi? Değil. O zaman C de yazmaz. Çıktı olarak sadece A değerini görmüş oluruz. Çalıştıralım. A değerini görmüş olduk. Bu video bu kadardı. Sonraki videolarda zaten çok güzel if else soruları çözeceğiz. Ama burada temel amaç if'in ne olduğunu, else if'in ne olduğunu ve else'in ne olduğunu görmek. If neydi? Eğerdi. Yani eğerli bir ifade varsa biz if'i kullanıyoruz. Ve if'in olayı ne? Kontrol ettiği mekanizma true ise if'in body'sine yazdığımız kod çalışır ama false ise çalışmaz. Tamamen bundan ibaret. Hiç zor değil. Çok keyifli. Bundan sonraki bütün sorular çok daha güzel ve keyifli olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.